Evet arkadaşlar, bugün Osmaniye Düziçi Dumanlı Yaylası'ndayız. Evet arkadaşlar, bugün e, güzel mi güzel harika bir sonbahar parkuruna geldik. Daha önce de gelmiştik, yine geldik ve yine İDOK ile geldik. İskenderun Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü ile birkaç kilometre yürüyeceğiz. Bu doğa harikası Dumanlı Yaylası'nda. Karşıda da İDOK'un başkanı Akay abi görünüyor. Bugün konuşmasını istedik ama biraz utandı, çekindi, konuşmadı. İlerleyen saatlerde belki onu konuştururuz. O zaman ne yapıyoruz? Yürüyüşümüze başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, İDOK'la zorlu yürüyüşümüz devam ediyor.
Zorlu. Ay çok zorlu.
Bolu'da komando gibi aynı çıktık şuraya, tövbe estağfurullah.
Hello hello.
Evet. İDOK yöneticisi geldi. Düdüğü çaldı. Evet, İDOK'un başkanı Akay abi.
Hoş geldiniz.
Çok güzel bir ortam.
Hoş geldiniz.
İDOK seviliyor. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Merhabalar. Seyyah Arılar seviliyor.
Evet arkadaşlar, Dumanlı Yaylası'nda yağmura yakalandık. Şu anda sağanak yağmurda yürüyoruz. Olsun, her haliyle Dumanlı Yaylası tek kelimeyle süper. Şu anda felaket yağmur yağıyor. Yağmur hala devam ediyor. Biz de böyle çözüm bulduk. Yağmurdan koruma için kafamıza poşet geçirdik.
Kocacığım çok tatlı görünüyorsun.
Evet. Devam ediyoruz yolumuza. Zorlu yürüyüşümüz devam ediyor. Evet arkadaşlar, yürüyüşüm sona erdi. Yemeğe geçtik. Bu ıslak zeminde ateşimizi yakmaya çalışıyoruz. Birazdan sucuk ekmeklerimizi yapıp yiyeceğiz.
Komşularımız sağ olsun ateşte yardımcı oldular.
Evet, komşularımız sağ olsun.
Geliyor.
Burası piknik alanı. Bu doğal ortamda harika piknikler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi pişirdik şu anda. Yemeklerimizi yiyoruz afiyetle. Bizlere afiyet olsun, arkadaşlara da afiyet olsun. İnşallah sizler de gelir, sizler de pikniğinizi yaparsınız.
Çok güzel bir gündü. Sucuklarımız da çok güzel pişmiş. Afiyetle yiyoruz. Bekir Bey'e teşekkür ediyoruz.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söyleme namerttir. Aslını inkar edip söyleme namerttir. Öyle diyor, öyle diyor, derdin nedir söylemiyor. وشلون انوم الليل وشلون انام وشلون انام وشلون انامه هذا محبوب الغالي جاني سلامه عسل كلامه وسكر كلامه شلون.
Muşlu mu diyor, ne diyor ya?
Evet arkadaşlar, bir gezimizin daha sonuna geldik. altı yedi kilometrelik bir yürüyüş parkurundan sonra piknik alanına geldik. Yedik, içtik, eğlendik. Arkamızdan da gördüğünüz üzere hala eğleniyorlar. Buradan İDOK ailesine teşekkür ediyoruz. Bize bu güzel geziyi sundukları için. Sizler de İDOK'u Instagram'dan ve Facebook'tan takip ederek etkinliklere katılabilirsiniz. Artık kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni yerlerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Böyle arkadaşlar. Güzel bir gündü. Tekrarını Bekir, Seyyah Arılar.